Herkese merhabalar. Eğitim serimizin bu bölümünde çalışma alanları yani artboardlardan bahsetmek istiyorum. Adobe Illustrator'da yeni bir doküman oluşturduğumuzda karşımıza bu şekilde beyaz bir sayfa çıkıyor. Biz bu sayfaya çalışma alanı, artboard, sahne veya sayfa diyebiliyoruz. Adobe Illustrator'da ihtiyacımız doğrultusunda aynı doküman içerisinde birçok çalışma alanı oluşturabiliyoruz. Örneğin 10 sayfalık bir dergi için 10 tane çalışma alanına, yine 2 sayfalık yani önlü arkalı bir broşür için 2 tane çalışma alanına ihtiyacımız olacaktır. Adobe Illustrator'da peki çalışma alanları sayısını nasıl belirliyorum? İlk önce File New dediğimde, yani yeni bir doküman oluşturmak istediğimde hemen sağ tarafta Artboards diye bir kısım var. Buradan doküman içerisinde kaç tane sayfam olmasını istiyorsam o sayıyı yazıp oluştur dediğimde gördüğünüz gibi 4 sayfalık bir doküman oluşturmuş olduk. Dokümanımızı oluşturduktan sonra da bu çalışma alanlarını istediğimiz gibi yönetebiliyoruz. Bunun için sol taraftan toolbarımızdan Artboard aracımı Shift O kombinasyonuyla seçebiliyorum. Aracımı aldığımda gördüğünüz gibi çalışma alanlarımın etrafında mavi çizgiler beliriyor. Seçmiş olduğum çalışma alanının özelliklerini yukarıda kontrol çubuğunda veya sağ tarafta Properties panelinde görebiliyorum. Buradan istersem boyut girerek, istersem hazır boyutlardan birisini seçerek veya dokümanımın yani sayfamın oryantasyonunu değiştirerek veya ismini değiştirerek müdahalelerde bulunabiliyorum. Aynı şekilde çalışma alanım aktifken buradaki kontrol çubuklarından istediğim boyutu vererek veya sürükleyerek, yine alt tuşuna basıp kopyalayarak müdahalede bulunabiliyorum. Doküman oluşturduktan sonra yeni bir artboard oluşturmak için örneğin şu an 4 tane çalışma alanım var. Artboard aracımı aldım. Bir tanesine tıkladım. Hemen burada Properties paneli altında artı ikonu beliriyor. Aynı şekilde kontrol çubuğunda da görebilirsiniz. Bir kere tıkladığımda en son seçili olanın aynısından bir tane daha oluşturuyor. Ne demek istiyorum? Örneğin en son B5 bir artboard'um var. Buradan artıya bastığımda tekrar B5 boyutunda bir artboard oluşturacaktır. O yüzden siz B5'ten sonra A4 oluşturmak isterseniz buradan A4'ü seçip artıya basmanız gerekiyor.
Oluşturduğum artboardları klavyeden delete tuşuna basarak veya buradaki silgi ikonuna basarak silebiliyoruz. Gelelim artboardlarımızın sıralanmasına. Bu şekilde çalışmamızı yaptık ama nesneler karmaşık duruyor. Hemen artboard aracımı alıyorum. Herhangi bir artboard'u seçtikten sonra sağ taraftan Properties paneli altından Rearrange All veya yukarıda kontrol çubuğumdan Rearrange All'a bir kere tıklıyorum. Karşıma çıkan opsiyon penceresinden öncelikle sıralamamın nasıl olacağını belirliyorum. Genel olarak bu şekilde kalması sizin için iyi olacaktır. Daha sonra kaç tane sütun olacağı ve çalışma alanları arasında kaçar milimlik mesafe olacağını belirliyorum. Örneğin ben 10'ar milimlik 3 sütunluk bir çalışma alanı sıralaması istedim. OK'ye bastığımda gördüğünüz gibi birinciden başlayarak sonuncuya doğru sıralamamızı değiştirebiliyoruz. Yine herhangi bir çalışma alanım aktifken üzerine çift tıklayarak veya buradaki Artboard Options'a gelerek artboard'umun yani çalışma alanımın geniş özelliklerine ulaşabiliyorum. Yine burada isim, boyut gibi seçenekleri değiştirirken yine çalışma alanıma kesim çizgisi, merkez çubuğu veya video güvenlik alanı gibi seçenekler belirleyebiliyorum. Örneğin video güvenlik alanı olsun istedim. OK'ye bastığımda gördüğünüz gibi video güvenlik alanını kılavuz şeklinde oluşturmuş olduk. Adobe Illustrator'da bir de şu şekilde bir durum var. Örneğin bu şekilde bir sıralama yaptık ve daha sonra bir tane daha artboard oluşturduk. Ama oluşturduğumuz artboard'u biz ikinci sıraya almak istiyoruz. Bu şekilde taşıma yöntemiyle bunu yaparsanız orijinalinde bu değişmeyecektir. Yani biz bir PDF çıktı aldığınızda buradaki en son oluşturduğumuz 6. çalışma alanı yine en sonuna görünecektir. Bunun için orijinal sıralamayı değiştirmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız? Hemen Window menüsünden Artboards diye panelimiz var. Bunu aktif hale getiriyorum. Burada orijinal sıralamayı görebiliyorsunuz. Buradan da aynı şekilde isimlerini değiştirebiliyorum. Ve buradan özelliklerine ulaşabiliyorum. Şuradan saat çift tıklayıp buradan istediğim sıralamayı yapmak için buradan sürükle bırak veya aşağıdaki okları kullanarak istediğim sıralamayı gerçekleştirebiliyorum. Adobe Illustrator'da artboardlar yani çalışma alanları bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.